Türkiye'nin ekonomisini yönetecekti, şimdi çalıntı tweetlerle analiz yapıyor. Evet, Özgür Demirtaş'tan bahsediyoruz. Demirtaş, Çin'in A B D'ye karşı üç seçeneğinin olduğuna dair X hesabından bir tweet paylaştı. Ancak bu tweet, finans odaklı haber platformu olan Zero Hedge'in paylaşımının birebir aynısı. Tek fark var, o da dil. Demirtaş, Zero Hedge tarafından dört Nisan'da paylaşılan bu tweetten iki gün sonra paylaşım yapıyor. Paylaşımı nedeniyle sosyal medyada pek çok kişi tarafından eleştirilen Demirtaş'ın bu hareketi etik ilkelere aykırı bulundu. Zira kendisi sosyal medyasından para karşılığında abonelik gerçekleştiren takipçilerine ekonomi üzerine analizler yapıyor. Bu hamlesinden sonra kendisine güvenerek analizlerini dinleyenler daha ne kadar paralarını harcar orası meçhul. Ancak pek çok takipçisinin kendi ifadeleriyle hayal kırıklığına uğradığı bir gerçek. Başkalarının analizleri üzerinden takipçilerini besleyen Demirtaş'a aynı zamanda Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması halinde Türk ekonomisi emanet edilecekti. Bizzat Kılıçdaroğlu tarafından kendisine parayı yönetmesi teklif edilmişti. Peki eğer bu senaryo gerçek olsaydı sizce ne olurdu?